مشون اول مال بختی.
E doğru ya.
No no.
Geçmiş olsun size de.
Çorap.
Hareket dudu na moje.
Tamam. Yani ilkin bize bir şey vermediler ha. Alevi köylerine ilki şey Sünni köylerine yardım gitti. Bize gelmediler. Nasıl sana söyleyeyim? Şu anda da kadınların iç çamaşır ihtiyaçları vardır. Suya ihtiyacımız var. Aa, deterjan, makine deterjanı, aa bunlar.
İlaç Şeker, Şeker, çay.
E, temizlik malzemesi.
Şeker, çay.
Bize de üçüncü, dördüncü gün geldi. He, dördüncü günü geldi. Ke kendimiz işte nasıl yapacağız? Arabalarda yatıyorduk. Üç gün arabada yatıyorduk. Hepimiz üç gün arabada yatıyorduk yani. Herkese halen e, arabada yatanlar bile var. Ya. Kimi çadır yoksa da arabada yatıyor işte. Kendi imkanlarıyla hayatta tutunmaya çalışıyorlar. Devlet etmedi vallahi. Devlet yardım etmedi. Bizim hep dışarıdan bizim işte sana nasıl söyleyeyim? Marima kırdım burada işte Maraşon'dan. Avşo markırım.
Beşinci kat deprem durana kadar inmedik aşağı. Çocuklarla zaten hiçbir şeyimizi al, yanımıza almadan dışarı çıktık zaten. Binalar yıkılıydı. O depremin şokunu hiç, yağmur yağıyordu, rüzgar esiyordu. Kimin ayağında terlik vardı, battaniye vardı, çocukların üstüne attık, korktuk. Yani anlatamam yani ne bileyim yani çok zor bir şeydi. Millet hepsi sokaklardaydı. Kimilerinin binaları herkesinki yıkılmıştı. Yani o şoku atlatmak bir anda zor yani. Dört, üç gün sonra, ondan üç gün sonra aldık. E, yardım dışarıdan geldiği için gittik Adıyaman'dan getirdik. Çocuklara kıyafet miyafet getirdik. Yanımıza işte geçinebileceğimiz kadar işte. Burada sular yok, su sıkıntısı var zaten. Sular hala kesik. Üç dört akşam da zaten şey yoktu. Elektrikler kesikti. Ondan sonra elektrik geldi köye. Çocukların burun akıntısı işte hep doğru düzgün bir banyo, banyo yapamıyoruz yani ne bileyim.
Xuçe. Ova ma tane. Am kunca nikon bişuna, am nikona rindki çi bikha bikin bixon, em çadır adana. O sıkıntıya ma vay. O vak di cami bina çi? Na sıpiye ma kafın. Kunca didana dovin sara ve sıkıntı o va. Vak di am çirkini. O sıkıntı.
Hatta Cihanbeyli'de bizim akrabalarımız var. Ee, onlar sayesinde iki tır gönderdiler ama gelen tırlar e, şeye gitti. Bir tanesi Gaziantep'e gitti, bir tanesi Maraş'a. Tek bunun gibi binlerce tır geldi.
E, hepsi yönlendirildi yani başka yönlere. Adıyaman'da da dediğim gibi çok geç fark edildi. Adıyaman haritada o yok yani resmen yok oldu ama gelen yardımlar sonra sonra çok gecikti. Bize burada Kürt coğrafyasından geldi. Özellikle Diyarbakır, Urfa, Mardin, e, operatörlerin çoğu çalışma şeylerin hepsi dışarıdan geldi bize özellikle. Onun dışında e, yani dediğim gibi şu depremde herkes öldü, kimileri gömüldü, kimileri ayakta kaldı. Bir de şöyle biz Zağ Alevi köylerinden olmamıza rağmen hani bilerek mi yapıldı, bilinmeyerek yapıldı mı bilmiyorum ama seccadeler geldi, kara çarşaflar geldi. Bazı yerlere <laughs> ya gelen yardımlar da şöyle oldu, bikini geldi. Düğün kıyafeti falan özel günlerde gelecek kıyafetler yani biz karın altındayız. Bir yandan eksi altı derece varken e, bir yandan da o elbiseleri görünce yani ne diyeceğimizi bilemedik. İlk iki gün ekmek sıkıntısı yaşandı. İnsanlar yani yemek yemediler, su içemediler, yani akıllarına bile gelmediler. Hem onun mağduriyetini de çok yaşadılar. Sonra sonra toparlanmaya başladı. Ben kendi çapımda kendi köylerimle ilgili e, şey koordinasyon grubu kurup yardımlar ulaştırmaya çalıştım ama yani duyumlarıma göre arkadaşlarımdan duyduğum kadar da önce sonra sonra bizim Alevi köylere yardım geldi. E, bunun şeyini ben çok bilmiyorum ama dışarıdan duyduğuma göre öyleymiş.